Yukarıdakilerin belirtilen enlemlerde olması aşağıdakilerden hangisinin sonucudur? Yerin ekseni güneş karşısında 23 derece 27 dakika eğiktir. Buna da eksen eğikliği denilmektedir. Eksen eğikliğine bağlı olarak güneş ışınlarının geliş açısı değişir. Baktığımızda yengeç dönencesi 23 derece 27 dakika kuzey enleminde yer alır ve güneş ışınları buraya 21 Haziran tarihinde dik düşer. Oğlak dönencesi 23 derece 27 dakika güney enleminde yer alır ve 21 Aralık tarihinde de güneş ışınları buraya dik düşer. Bunlar dışında da kuzey ve güney yarımkürelerde 66 derece 33 dakika enlemlerinde kutup daireleri yer almaktadır. Doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir. Buna göre 40 derece kuzey enlemindeki Ankara'ya güneş ışınlarının 50 derecelik açı ile geldiği tarihte 37 derece kuzey enlemindeki Muğla'ya kaç derecelik açı ile gelir? Dünyanın küresel şeklinden dolayı güneş ışınlarının geliş açısı kutuplara gidildikçe daralır. Güneşin dik olarak geldiği yerin bir enlem kuzeyi ve güneyine bir derece azalarak gelir. Açıklamaya baktığımızda 40 derece kuzey enlemindeki Ankara'ya güneş ışınlarının geliş açısı 50 derecedir. Ve kutuplara gelildikçe güneş ışınlarının geliş açısı daralmaktadır. Buna bağlı olarak örneğin 41 derece kuzey enlemindeki herhangi bir noktaya güneş ışınlarının geliş açısı 49 derece olacaktır. Bize sorulan merkez Muğla 37 derece kuzey enleminde yer aldığına göre buraya Ankara ile arasında 3 derecelik fark olduğu için güneş ışınları 53 derecelik açı ile düşecektir. Bunu başka bir yöntemle de çözmeye çalışacak olursak 40 derecelik kuzey enlemindeki Ankara'ya güneş ışınları 50 derecelik açıyla düşmektedir ve toplamda 90 dereceye ulaşılır ki güneş ışınlarının dik düştüğü yer ekvatordur. Ekvator çizgisi üzeridir. Yine 90'dan 37 derece kuzeydeki Muğla'nın derecesi çıkartıldığında 53 derecelik farka ulaşılır. Doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir. Eskişehir kentinden güneybatıya doğru uçakla yolculuk yapan birisi aşağıdaki kentlerden hangisinin üzerinden geçmiş olamaz? Eskişehir'den yola çıkan bir uçak güneybatı yönüne doğru yol aldığında Uşak, Afyon, Muğla ve İzmir üzerinden geçecektir. Fakat Eskişehir'in kuzeyinde yer alan Batı Karadeniz'deki Bartın üzerinden geçmesi mümkün değildir. Doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir.
Yukarıda verilen özellikler dünya hangi konuma geldiğinde gerçekleşir? Türkiye'de en uzun gece yaşanır. Güneş ışınları Oğlak dönencesine dik olarak gelir. Güney Kutup Dairesi'nde gündüz süreleri 24 saati bulur. Açıklamalara baktığımızda güneş ışınlarının Güney Yarımküre'de 23 derece 27 dakika enlemlerinde Oğlak dönencesine dik düştüğü 21 Aralık tarihinin özellikleri yansıtılmaktadır. Bu tarihte ülkemizde Kuzey Yarımküre'de en uzun gece ve en kısa gündüz yaşanmaktadır. Güneş ışınları bu dönemde Oğlak dönencesine dik düştüğü için Oğlak dönencesi üzerinde kalan yerlerde öğle vaktinde gölge oluşmaz ve Güney Kutup Dairesi'nde gündüz süreleri 24 saati bulmaktadır. Güney Kutup noktasına doğru gidildikçe gündüz süresi de uzar. Doğru cevap olarak da D seçeneği işaretlenebilir. Aşağıdakilerden hangisi bunun temel nedenidir? Kuzey Yarımküre'de yaz mevsimi Güney Yarımküre'den 2 gün fazladır. Dünyanın güneş çevresindeki hareketi sonucunda tamamlamış olduğu yola yörünge düzlemi ya da ekliptik denilmektedir. Ve yörüngenin elips şeklinde olmasına bağlı olarak da Dünya 3 Ocak tarihinde güneşe yaklaşırken 4 Temmuz tarihinde uzaklaşmaktadır. Dünyanın güneş çevresindeki hareketi sırasında oluşan dönüş hızı yaklaştığı dönemde daha fazla olduğu için ay süreleri değişir. Mevsim süreleri de değişir. Baktığımızda Şubat ayı 28 gün çekmektedir. Ve Şubat ayı Güney Yarımküre'de yaz dönemi olduğu için Güney Yarımküre'de doğal olarak yaz dönemi 2 gün az yaşanacaktır. Doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın günlük yani eksen hareketinin sonuçlarından biri değildir? Dünya kendi ekseni çevresindeki hareketini batıdan doğuya doğru dönerek 24 saatte tamamlar. Buna bir gün denilmektedir. Buna bağlı olarak yarı kurak ve kurak alanlarda mekanik çözülmeler oluşturur. Nemliliğin az, günlük sıcaklık farkının fazla olduğu yerlerde mekanik yani fiziksel çözülmeler görülmektedir. Meltem rüzgarları meydana gelir. Günlük sıcaklık ve basınç farkına bağlı olarak gün içinde yön değiştiren rüzgarlardır. Yerel saat farkları oluşur. Çünkü doğuda yerel saat ileri, batıda geridedir. Ve dinamik basınç kuşakları oluşur. 30 derece enlemlerinde dinamik yüksek basınç alanı oluşurken 60 derece enlemlerinde dinamik alçak basınç alanları oluşmaktadır. Fakat gece ve gündüz arasında süre farkları meydana gelir açıklaması dünyanın 23 derece 27 dakikalık eksen eğikliğine bağlı olarak gerçekleşir. Doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir.
Yukarıdaki kentlerimizden hangisinde gece gündüz arasındaki süre farkı diğerlerinden daha fazladır? Dünya üzerinde 23 derece 27 dakikalık eksen eğikliği bulunmaktadır ve eksen eğikliğine bağlı olarak gece ve gündüz süreleri yıl içinde değişir. Ekvatorda gece ve gündüz süresi yıl boyunca eşittir. Çünkü 12 saat gece 12 saat gündüz yaşanır. Fakat ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe gece ve gündüz süreleri arasındaki fark artar. Buna bağlı olarak bize verilen Türkiye haritasını incelediğimizde ülkemizin en kuzeyinde bulunan Edirne'de diğerlerine göre gece ve gündüz arasındaki süre farkı daha fazladır. Doğru cevap olarak A seçeneği işaretlenebilir. Buna göre bu merkezlerden hangilerinin yerel saatleri aynıdır? Yukarıda 5 ayrı merkezde aynı anda güneşin gökyüzündeki konumu verilmiştir. Bize verilen şıkları incelediğimizde dünya üzerinde aynı anda daha doğuda güneş daha erken doğar ve daha erken batar. Buna bağlı olarak baktığımızda 1 numaralı merkez en doğudadır. Çünkü güneş batma noktasına gelmiştir. Saatin yaklaşık olarak 16 olduğu andır diyebiliriz. Bunun yanında yine ona yakın olan 4 numaralı merkezde saatin 15 olduğu söylenebilir. Bunun dışında 2 numaralı ve 5 numaralı merkezlerde güneş tam tepe noktasında olduğu için saatin öğle vakti 12 olduğu söylenebilir. Ve 3 numaralı merkezde de yaklaşık olarak saatin 11 olduğu andadır. Ve buna bağlı olarak baktığımızda yerel saatin aynı olduğu merkezler 2 ve 5 numaralı merkezlerdir. Doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir. Yukarıdaki şekilde R noktasında kış gün dönümü yaşanırken aşağıdaki enlemlerden hangisinde en uzun gündüz yaşanır? Bize verilen şekle baktığımızda R noktası 42 derece güney enlemi üzerindedir. Burada kış gün dönümü yaşanırken güneş ışınları kuzey yarımkürede 23 derece 27 dakika enlemlerindeki yengeç dönencesi üzerine 21 Haziran tarihinde dik açıyla düşer. Ve bu noktadan kuzey kutup noktasına doğru gidildikçe bu tarihte gündüz süreleri uzar. Buna bağlı olarak baktığımızda 85 derece kuzey enleminde gündüz süresi diğerlerine göre daha uzundur. Çünkü kuzey kutup noktasına en yakın olan nokta burasıdır. Doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir. Ekinoks tarihleri dışında ekvatordan kuzeye ve güneye gidildikçe gece gündüz sürelerinin değişmesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir?
Ekinoks tarihleri güneş ışınlarının ekvatora dik düştüğü 21 Mart ve 23 Eylül tarihleridir. Bu tarihlerde dünyanın her noktasında 12 saat gece, 12 saat gündüz yaşanır. Bunun dışında dünya üzerinde 23 derece 27 dakikalık eksen eğikliğine bağlı olarak gece ve gündüz süreleri güneş ışınlarının düşüş açısına bağlı olarak değişikliğe uğrar. Örneğin 21 Haziran tarihinde güneş ışınları 23 derece 27 dakika enlemlerindeki Yengeç dönencesi üzerine kuzey yarımkürede dik açıyla düşer. Ve bu tarihte kuzey yarımkürede yaz dönemi yaşanırken gündüz süreleri uzun, gece süreleri kısadır. Bunun tam tersi olan durum güney yarımkürede 21 Aralık tarihinde 23 derece 27 dakika enlemlerinde Oğlak dönencesine güneş ışınlarının dik düştüğü dönemde yaşanır. Doğru cevap olarak E seçeneği işaretlenebilir. Yukarıdaki şekilde rakamlarla gösterilen ve uzunlukları birbirine eşit çubukların hangisi veya hangilerinde gölge yıl içinde hem kuzeye hem de güneye yönelir. Bize verilen şekli incelediğimizde güneş ışınları 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde ekvatora dik açıyla düşer. Bu tarihlerde kuzey yarımkürede bulunan 1, 2 ve 3 numaralı merkezlerde gölge yönü kuzeyi gösterirken güney yarımkürede yer alan 4 ve 5 numaralı merkezlerde gölge yönü güneyi gösterecektir. 21 Haziran tarihinde güneş ışınları kuzey yarımkürede Yengeç dönencesi üzerine dik açıyla düşer. Bu tarihte Yengeç dönencesi üzerindeki 3 numaralı merkezde öğle saatinde gölge oluşmazken 1 ve 2 numaralı merkezlerde gölge yönü kuzeyi, bunun dışında 4 ve 5 numaralı merkezlerde ise gölge yönü güneyi gösterecektir. 21 Aralık tarihinde güneş ışınları güney yarımkürede Oğlak dönencesi üzerine dik açıyla düşer. Ve bu tarihte 5 numaralı merkezde gölge yönü güneyi gösterirken 1, 2, 3 ve 4 numaralı merkezlerde gölge yönü kuzeyi gösterecektir. Ve yapmış olduğumuz açıklamaya bağlı olarak baktığımızda 4 numaralı merkez dönenceler arasında kalmakta, gölge yönü yıl içerisinde hem kuzeye hem de güneye düşmektedir. Doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin matematik konumu ile açıklanır? Dünya üzerindeki herhangi bir yerin yer şekilleri, yükseltisi, çevresindeki denizler ve karalar, ticaret yolları, ülkelere göre konumuna göreceli yani özel konum denilmektedir. Bunun dışında dünya üzerindeki herhangi bir yerin ekvatora ve başlangıç meridyenine göre konumuna mutlak yani matematik konum denir. Ülkemizin matematik konumuna bakacak olursak 26-45 doğu meridyenleri ile 36-42 kuzey paralelleri üzerindedir. Buna bağlı olarak ülkemizde aynı anda 4 farklı mevsim şartının yaşanması, Sivas'ta günlük sıcaklık farkının Çanakkale'den fazla olması, İç Anadolu'da küçükbaş hayvancılığın yaygın olması ve Doğu Anadolu'da kar yağışının fazla olması ülkemizin göreceli yani özel konumuyla ilgilidir. Fakat ülkemizde yıl içerisinde 4 mevsimin belirgin olarak yaşanması ise matematik yani mutlak konumuyla ilgilidir. Çünkü ülkemiz Kuzey Yarımküre'de orta kuşak ülkesidir ve güneş ışınlarının geliş açısına bağlı olarak ülkemizde ilkbahar, yaz, sonbahar, kış mevsimleri yaşanmaktadır. Doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir. Yukarıda verilen bilgilerden hangisi küçük ölçekli bir haritaya ait değildir? Ölçek haritalarda kullanılan küçültme oranıdır. Örneğin 1/5000 dediğimizde bu büyük ölçekli bir haritadır. Bunun dışında 1/2.500.000 dediğimizde de bu da küçük ölçekli bir haritaya örnektir. Buna bağlı olarak baktığımızda küçük ölçekli haritalarda ayrıntı azdır. Çünkü küçültme oranı fazla olduğu için gösterilen alan geniştir. İzohipsler arası yükselti farkı fazladır ve haritanın kapladığı alan da küçüktür. Fakat ölçek paydasındaki sayı küçük değil, büyüktür. Ölçek paydasındaki sayının küçük olduğu haritalar ise büyük ölçekli haritalara örnektir. Doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir.